Hepinize merhabalar. Yani merhabalar. Arkadaşlar, yeni bir hesap açtım. İsmi sizlerin hesabı. Gördüğünüz gibi. İsmini sizlerin hesabı koydum. Şimdi ben size bir hafta süre vereceğim arkadaşlar. Bir hafta süre içinde otuz aboneye ulaşırsak, yani haftaya bugüne kadar otuz aboneye ulaşırsak bu hesabı sizlere vereceğim. Ama bu kupada değil tabii ki de. O zamana kadar iki bin veya da üç bin kupaya çıkartacağım. Kupa yolunu arkadaşlar e, tam iki bine veya da üç bine kadar dokunmayacağım. Kupa yolu size serbest olacak. üç bine kadar yaparım herhalde. üç bine kadar veya da iki bine kadar kupa yolu full sizin olacak. Hiçbirine dokunmayacağım. Sonra şu alttaki küçük kutuları görüyorsunuz. Onlar yirmi otuz tane olacak o güne kadar. Büyük kutu da yaparım birkaç tane. Yani bu hesabı sizlere vereceğim arkadaşlar. Ee, ha eğer otuz abone gelmedi. Son, bu sefer tekrardan bir hafta daha diyeceğim. Diyeceğim ki mesela haftaya bugün diyeceğim ki bir sonraki haftaya bugüne kadar elli abone olursak vereceğim diyeceğim. Ha o da mı olmadı? Gittikçe çoğaltacağım. Ee, şimdi sizlere ilk önce otuz abone olursak zaten on sekiz abonemiz var. on iki abone daha olursa bu hesap size gelecek haftaya. Tabii ki de iki üç tane video atacağım haftaya kadar. Ee, haftaya kadar iki üç video atacağım. Size çekiliş için bir program yükleyeceğim. Ee, bir tane çark programı var. sekiz on tane şey seçiyorsun. Oradan sekiz on kişiye seçeceğim, koyacağım oraya. Öncelikle yapmak için hashtag katılıyorum yazmanız lazım. Ee, tabii ki de kulübümüzü de göstermeden geçemeyiz. yirmi dokuz kişi mi? Aa, iki kişi falan ayrılmış maalesef. Abo arkadaşlar, kupamız çok düşmüş. yüz yirmi sekiz bin. Neden? Şu sensei gitti ya. on dört bin dokuz yüz dokuz. Oha, kupa düşmüş. Şimdi bir maç atayım. Videoyu kapatayım arkadaşlar. Çekilişe katılmak için aboneliklerinizi de açmanız lazım arkadaşlar. Yani onu nasıl yapacağınızı biliyor musunuz bilmiyorum ama YouTube kanalımıza girece- yok yok gireceksiniz ayarlara. Aboneliklerimi gizli tuttan kapatacaksınız. Ben oradan katılıyorum yazan herkesin aboneliklerine bakacağım. Orada mesela kime aboneyseniz, kimin kanalına herkes gözüküyor. Oradan bana abone olup olmadığınızı görmem lazım. Hem abonelikleri açacaksınız, hem abone olacaksınız, hem de ee, katılıyorum hashtag yazacaksınız. Bu kadar arkadaşlar. Ee, ama dedim ya size, belki bir sonraki haftaya kadar da şey yapabilirim. Haftaya eğer olmazsa bir sonraki haftaya biriktiririm dedim. Bir sonraki hafta belki de şey de yapabilirim arkadaşlar. Çekilişi on beş gün ileriye ertelerim. on beş gün sonra size bunu altı bin yedi bin kupa olarak da verebilirim. Ama ben diyorum ki size ben bunu dört bin üç bin gibi bir şeylerde vereyim. Ee, siz ne yapacağınıza karar verin. Ben karışmayayım size. Taşları harcamayacağım. Ee, o zamana kadar güzel bir yıldız jetonu kasacağım. Bir bin beş yüz kasarım. Mega kutu gelecek bir daha haftaya.
on beş güne yani. Mega kutunuzu da açarsınız. bin beş yüz yıldız puanı biriktiririm sizin için. Mega kutu açmanız için. Ee, hiçbir şey açmayacağım. Mega kutu falan da açmayacağım videoda. Gelse bile size bırakacağım. Bunu söyleyeyim. Ee, oyun videosu değildi arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Eksi meksi yedik. Sıkıntı yok. Bu arada Danger isimli benim bir hesabım vardı ya. Bu o işte. İsmini de sizlerin hesabı yaptım gördüğünüz gibi. Ee, karakterleri görmek isterseniz karakterleri göstereyim size. Ee, Shelly'miz var bir tane. Bir de böyle karakterler var. Hiçbirini yükseltmedim arkadaşlar. Siz yükseltirsiniz. Bull, El Primo, Rosa, Colt, Nita, Carl. Sadece Shelly'yi yükselttim. Hiçbir şeyi yükseltmiyorum arkadaşlar. Yükseltmeleri de alacağım marketten. İstediğinizi yükseltin. Onu söyleyeyim. Hiçbirine karışmayacağım ben. Ben sadece oynadığım karakterleri yükseltirim. Onu söyleyeyim size. Bugünkü video bu kadardı. Ee, Genie ile oynayış videosu istiyorsanız size demiştim. Yorumlara yazın dedim. Söyleme, yazmadınız. Ee, bu yorumlara hashtag katılıyorum yazın. Yarın belki Genie oynama videosu atarım. Onu da söyleyeyim size. Ee, hepinize bay bay. Bu arada bir de aynı zamanda kulübe gelin. Lütfen kulübümüze gelin. Bir de videoları izliyorsunuz, beğenmiyorsunuz. Bugünkü videomuz bu kadardı. Ee, bundan sonra başka bir hesabı daha vereceğim. Bir de bin beş yüz kupalık bir hesabım var. İlk önce bunu e, çekilişe vereceğim arkadaşlar. Bunun ki on beş gün veya da bir haftaya veririz. En az beş kişi yok yok. En az beş kişi arkadaşlar hashtag katılıyorum. Yani beş kişi katılmazsa çekilişe yapmayacağım. En az beş kişinin gelmesini istiyorum. Bir sonrakinde de bin beş yüz kupalık bir hesabım var. Enfiazel bin üç yüz, bin dört yüze gitti, bin beş yüz. Yani bildiğin. Onu da e, beş bin falan yapacağım o sırada. Onu da verebilirim size isterseniz. Hepinize bay bay.